Türk İşaret Dili Bayramı'nda Eti Cin'le işaret dilini öğreniyor, birlikte gülümsetiyoruz. Merhaba. Hadi gülümse. Harika. Sen de takip et, birlikte öğrenelim.
Öptüm, kokladım, yumuşacık oldum. Sardım, kucakladım, şefkat oldum. Bebeğimle her anne güzel. Bebeğiyle her anne güzel.
Molfix'in süper esnek bel bölgesi sızıntılara karşı korur. C kesim özelliğiyle anatomik yapısına uyar. Molfix, birlikte büyüdüğümüz her an ne güzel.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım.